Sönmez kardeşim selamlar.
Ona da selamlarımız olsun. Sağ olsun. Geçen hafta da bırakmadı.
Sönmez kardeşim programında başarılar dilerim. Kızılcören Dernek Başkanı başarılar dilerim demiş.
Başkanım bir gün Allah nasip ederse dernek olarak bekliyorum. Sağ ol, teşekkür ederim.
Fahir abicim iyi akşamlar, ben İzmit'ten Batuhan demiş benim yeğenim. Hacı dedemle beraber sizi izliyoruz. Dedemin Sönmez Bey'e, Ebru Hanım'a ve sana selamı var ve sizleri
Biz de onlara selam
Aleykümselam. Bizden de
tebrik ediyor. İyi
gönderiyoruz. Sağ
selamlar.
yayınlar.
olsunlar.
Dedem yeni hacıdan geldi. Ellerinden öpüyorum. Oturmuş bizi izliyorlar.
Evet, Allah kabul etsin. Sağ olsun.
Sönmez abi programın hayırlı olsun. Başarılar dilerim. Biri tokat biri sen yar söylersen sevinirim.
Evet, söyleyeceğiz.
Aşkın Çatal demiş.
Onlara da sağ olsunlar. Selamlarımız olsun. Aşkın da benim Reşadiye'deki bağlamacım. Aşkına da selam gönderiyorum.
Sayın abicim ben Muhammed Reşadiye'den demiş. Öncelikle hayırlı olsun. Başarılarının devamını dilerim. Türkülerinle bizi aldın götürdün. Vallahi hayırlı programlar Reşadiye'den tüm izleyenlere selamlar demiş.
Kim? Kim? Reşadiye.
Muhammed.
Muhammed de Reşadiye'de yine bizim e, yeni yetişiyor. Hem bağlama hem klavye hem de ses sistemleri kuruyor. Muhammedciğim sana da başarılar dilerim. Sağ olasın.
Yeğenim Sönmez programına en içten dileklerimle kutlar, başarılarının devamını dilerim. Celal Özel. Celal abim.
O da sağ olsun. Ona da teşekkür ederim.
Herhalde.
Kızılcören Ses firmasının sahibi.
Selamlar olsun Celal abiye. Aynen. Sönmezciğim programının başarılarını dilerim. Ben Çamlıkaya köyünden e, Kırsali. Siz, he, Kırsali.
Kırsali. Evet, Kırsali dayıma da selam olsun.
Sizden bir ellik istiyorum demiş.
Ellerinden öpüyorum. Sağ olsun.
Tüm Çamlıca köyüne gelsin demiş Kırsali dayımız.
Tüm Çamlıca köyüne de e, Çamlıkaya köyü benim eşimin köyü. Feslek es, eski adı.
Evet.
Onlara da selam olsun. Sağ olsunlar.
Selamun aleyküm Sönmez kardeşim demiş.
Aleykümselam.
Ee, yeni programın hayırlı olsun. Bacana git Turgay Kibar ve şifalar. Turgay Kibar ve acil şifalar dilerim. Tüm Kızılcörenlere selamlar. Muhittin Doğan.
He, Muhittin abime de sağ olsun, selam olsun.
Ha, Turgay abime geçmiş olsun diyor herhalde.
Evet, Turgay abiye geçmiş olsun diyor.
Mesaj biraz şey çıkmış.
Ona da iletelim.
Evet, geçmiş olsun diyor. Sönmez kardeşim, programın hayırlı olsun. Sıradaki türküyü tüm mahalle Molleil ailesine gelsin. Ersin Duman. Molleil'e gelsin demiş Kızılcören Molleil ailesine gelsin kardeşim.
Ersin de sağ olsun. Tüm Molla ile gelsin, evet. Sağ olsun. Evet, ne yapalım biliyor musun? Hayır, orada bir nokta koyalım.
Abi mesajlara yer verelim.
Mesaj, he, noktayı koy.
Noktayı koydum ben.
Ebru'cum gel senden. Senin uykun mu geldi Ebru? Ne oldu?
Hayır ya.
<laughs> Gel, güzel bir şey söyle e, arkadaşlarımla birlikte güzel bir şeyler yap şimdi.
Aynen.
Bir açılalım şöyle.
<laughs> Hareketli mi yapalım?
Kafana göre ne yapmak istiyorsan sahne senin.
Doğal ol.
Haberin, haberin var mı diyelim o
Doğal ol, rahat ol.
Rahat ol.
zaman.
Rahat ol. Sıkma kendini. Ne yapmak
Beni
Aynen öyle.
istiyorsan.
bırakırsan ben program bitene kadar söylerim. Mikrofonu
Canın
O kadar da yapma.
bırakırsan.
sağ olsun. <laughs> Program senin.
<laughs>
Saçlarından bir tel aldım, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Şu gönlümü sana verdim, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Gözden uzak, dilden uzak, ben seni sevmişem eyvah. Haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Gözden uzak, dilden uzak, ben seni sevmişem eyvah. Haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Gözler kalbin aynasıdır, yalan söyler mi yar yar, yalan söyler mi? Aldatan gözleri gördüm, o da sende mi yar yar, o da sende mi? Gözden uzak, dilden uzak, ben seni sevmişem eyvah. Haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Gözden uzak, dilden uzak, ben seni sevmişem eyvah. Haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı?
Son hatıran kaldı bende, onu da alsana yar yar, onu da alsana. Yaptığınla mutlu musun? Söylesen bana yar yar, söylesen bana. Gözden uzak, dilden ırak, ben seni sevmişem eyvah. Haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Gözden uzak, dilden uzak, ben seni sevmişem eyvah. Haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı?
Yüreğine sağlık, gel.
Çok teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık.
Ağzına sağlık Ebru'cum.
Arkadaşlar ne yapalım? Ee, hemen mesajlardan önce daha çıkma yar yolun üstüne. Onun peşinden onun peşinden gerçekten Ebru'nun uykusu geldi.
Abi biraz hareketli söyleyelim. Çok yani şey yaptın.
Uykun mu geldi?
Yok yok, ben çok iyiyim.
<laughs> Peşinden peşinden bir horon yapalım.
Ekranları başındakiler de hareketli bekliyordur.
Daha çıkma yar yolun üstüne bir uzun hava yapalım. İki kıta peşinden denizin ortasında boyuna istiyorlar. Bir de denizin ortasında yapalım.
Vay deli vay. Ahe, ahe. Daha çıkma ne olur yolun üstüne, beni dert sahibi etsin. Yeter yar yeter. Evimden yuvamdan soysuz beni ayırdın. El aleme düşman etsin. Yeter yar yeter. Of yeter kız yeter oy, oy. Evimden barkımdan soysuz beni eyledin.
El aleme düşman etsin. Yeter yar yeter, yeter o yeter. Vay deli vay, vay zalim vay. Kar mı yağdı da nazlı yarim üşüdü. Hele gidi zalıma kardeş kimi düşürdü. Kim ağlattı gözlerinde yaşıdı. Söyle doğrusunu da yeter yar yeter. Yeter kız yeter oy. Hele kim ağlattı gözlerinde yaşıdı. Söyle doğrusunu da yeter yar yeter. Yeter kız yeter. Hey! Denizin ortasında saman yanıyor saman, bak eller evleniye bizim düğün ne zaman. Denizin ortasında saman yanıyor saman, bak eller evleniye bizim düğün ne zaman. Hey! Hey!
Yaylaya gidesice, gülleri deresice, ne kadar da güzelsin, koynuma giresice. Yaylaya gidesice, gülleri deresice, ne kadar da güzelsin, koynuma giresice. Denizin ortasında saman yanı saman, bak eller evleniyor, bizim düğün ne zaman? Denizin ortasında saman yanı saman, bak eller evleniyor, bizim düğün ne zaman? Hey hey ah hey! Vur davulcu davula, çal zurnacı zurnayı, olanlar şöyle dursun, he canım hey canım, kızlar çeksin halayı, kızlar çeksin halayı, kenetleyin elleri, sallayın mendilleri. Ne güzel horon oynar Erzurum güzelleri, horonu güzel oynar Tokat'ın güzelleri, kenetleyin elleri, sallayın mendilleri. Ne güzel horon oynar Reşadiye gençleri, horonu güzel oynar Mesudiye beyleri. Kemençeye süryayı, konuştur bağlamayı, kız adına yaksılar, hey canım hey canım, seyredin alamayı, seyredin alamayı, kenetleyin elleri, sallayın mendilleri. Ne güzel horon oynar Tokat'ın güzelleri, horonu güzel oynar Mesudiye beyleri, kenetleyin elleri, sallayın mendilleri. Horonu güzel oynar Reşadiye gençleri, horonu güzel oynar Ordu'nun güzelleri, Alaşa.
Ayaklarınıza sağlık arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık.
Güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Uykuna